Önümüzdeki yaz herkesin suratında renkli, çiçekli maskeler görebiliriz.
Böyle neşeli maskeler ürettik. Evlatlarımız için, gençlerimiz için. Her kıyafete uygun.
Çiçeklisi, amblemlisi, Türk bayraklısı, süper kahramanlısı ve daha yüzlercesi. Maskeler çeşitleniyor, artık modası bile başlıyor.
Dışarı çıktıklarında farklılık yaşamak istiyorlar. Kıyafetlerinin renginde olsun istiyorlar. Hani ona baktıkları zaman içleri biraz canlansın istiyorlar.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz gün sosyal medya hesabından paylaşım yapmış, maske artık kıyafetin bir parçası olmalı demişti. Aynen öyle de oldu. Özellikle sosyal medya üzerinden çeşit çeşit rengarenk maske satışları başladı.
Şimdi buna çok ilgi var. Çünkü artık diğer maskelerden sıkıldı insanlar. Bir maske modası başlayacak. Belki bunların üzerine gelecekte daha süslü şeyler yapacağız. Bir talep doğrultusunda da biz bu yelpazeyi daha genişleteceğiz.
Ben her zaman siyah giyinen adamım. Ya siyah maske aldım.
Maske modası çıkıyormuş efendim. Siz duydunuz mu hiç böyle bir moda?
Duymadım ama bunun modası mı var yani?
Kadınlar elbiselerine, erkekler gömleklerine göre maske tercih ediyor.
Erkeklerin gömlek desenlerine uygun kumaşlar oluyor bu tarz şeyler. Kıyafetlerine mavili bir gömlek giydiğinde, iş yerine gittiğinde bunu tercih edebiliyor. Bayanlar daha çok çiçeklilere şey yapıyor. Hayvanseverler için böyle maskeler yaptık.
Kıyafete göre onu takayım bunu takayım yapıyor musunuz?
Ee, tabii evet. <laughs> Siyah giydiğim zaman beyazı kullanıyorum. Lacivert falan giydiğim zaman e, mavi renk kullanıyorum.
Ya işimizin gereği hangisi uygunsa onu takıyoruz. Elbisemize göre değil.
Liglerin başlamasına sayılı zaman kala takımlarda unutulmadı.
Bütün Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor taraftar maskelerini yapacağız inşallah.
Takım logolu halleri de çıkmış galiba.
Evet.
Bunları, bunları alır mısınız öyle olsun?
Bilmiyorum, onu görmedim. E, tabii alırım.
Hatta gece kulüpleri açılır ümidiyle ona uygun maske isteyen bile oluyor.
Kıyafetlerimizin renginde olsun, gidecekleri yere uyum sağlasın. Partilere falan gitmeleri gerektiğinde böyle canlı e, partilere uygun e, canlı canlı şeyler yapacağız. Tabii onların arkasına çift kat pamuklu kumaş kullanacağız.
Çocuklar şu sıralar belirli sürelerle dışarı çıkabiliyorlar ama dışarı çıktıklarında onların da maske takması gerekiyor. İşte ilgilerini çeksin diye bu tarz çizgi film karakterli ya da ayıcıklı maskeler tasarlandı. En çok ilgi görense hemen burada görmüş olduğunuz bu Spider-Man maskesi, yani süper kahramanlı olanlar. İşte onlar da yarın bir gün bunlarla sokaklarda dolaşabilecek.
beş yaş için bugün bir sipariş aldım. Onlar çünkü maske takmaktan korkuyorlar. Onları daha sevimli hale getirmek için güzel böcekli, ayıcıklı, kedili falan maskeler hazırlıyoruz.
Yaz aylarında da hayatımızın birer parçası olacak maske çeşitlerinin daha da artması bekleniyor.
Desene değil de, kılık kıyafeti değil de sosyal mesafelerine dikkat etmeleri gerekiyor bence.